Adli sicil kayıtları silinebilir mi? Adli sicil halk arasında sabıka kaydı olarak da bilinmektedir. Kişi hakkında yapılan yargılama sonucunda verilen kararın kesinleşmiş olması gerekmektedir. Kesinleşmiş kararlara karşı sicil kayıtları oluşturulur. Sicile kaydedilmiş olan cezanın infazının tamamlanmasıyla sicil silinecektir. Bunun dışında cezaya konu şikayetten vazgeçilmesi yahut da hükümlünün ölümü halinde de adli sicil kayıtları silinebilecektir. Ancak bir başka kayıt türü de arşiv kaydıdır. Adli sicil kaydı ile arşiv kaydı birbirlerinden farklı kavramlardır. Mahkumiyet hükmü almış olan kişinin ilk önce adli sicile kaydı yapılır. Belli şartların ortaya çıkması sonucunda adli sicilden bu kayıtlar arşiv kaydına geçmektedir. Arşiv kaydına gelen bu kayıtlar 5 yıl sonra ancak silinebilecektir. Ancak verilen mahkumiyet hükmü Türk Ceza Kanunu dışındaki kanunlarda ceza mahkumiyetine bağlı hakların, bazı hakların kısıtlanmasına sebep olabilecek nitelikte ise bu takdirde ilgili mahkemeden eski hale iade, memnu hakların iadesi şeklinde bir karar alınması gerekir. Böyle bir kararı alabildiyseniz 15 yıl, eğer mahkemeden böyle bir karar alamadıysanız 30 yıl sonra ancak arşiv kaydından kayıtlar silinebilecektir. Arşiv kaydı ya da adli sicil kaydınızın normalde şartların yerine gelmesi halinde kendiliğinden silinmesi gerekir. Eğer bu kayıtlar silinmemiş ise o takdirde Adli Sicil İstatistik Genel Müdürlüğü'ne yazacağınız bir dilekçe ile başvurunuzu yapmanız gerekir.